Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Şimdi güzel bir köşeye otur. Şu bir, bir buçuk dakika ilerletmeden beni bir dinle. Ondan sonrasını zaten izleyeceksin. Önce bir serinin hakkında bilgi vereceğim. Zaten biliyorsunuz her ne zaman seriye başlasak ilk bölüm birazcık info oluyor, bilgi oluyor. Sizlerle beraber bu seriyi başlatacağız ve yine geride bıraktığımız güzel seriler gibi bu da güzel bir hatıra olacak. Sizlerin de içinde olduğu bir hatıra olacak. Son zamanlarda oyun yeni olduğu için farm serisi gibi bir seri çekmeye niyetlensem de çekemiyordum ve sürekli bilgi paylaşıyordum. İşte oto atak sistemi geliyor, craft sistemi geliyor, bir yandan güncellemeler geliyor sürekli. E, Priest karakteriyle alakalı her şey çok taze, kombinler falan planlıyoruz, takıları inceliyoruz. Dedim ki artık yeter. Oto atak geldi, güzel bir farm yapalım. Kazandığımız parayı ki olursa diyeceğiniz ki kardeşim farmdan para mı geliyor da upgrade yapacağız. Geldiği kadar cebimizden de koyarız birazcık. Maksat içerik olsun ve heyecan yaşayalım. Sizlerle beraber hem farm hem upgrade hem de slotların analizini yapacağız. Bu bölüm başlangıç olacak ve sonrasındaki bölümler sizlerin yorumlarıyla şekillenecek. İşte Hedo, Grim Reaper slotuna gidin. Klanca bir sekiz saat kasın bakalım ne atacak. Veya işte Runic Golem dönün kardeşim. Bakalım eskiden drop atıyordu şimdi atıyor mu? Bu tarz yorumlarla sizlerin şekillendireceği aklınıza gelebilecek tüm slotlar değerlendirilecek. Aynı zamanda upgrade yaparken işte yirmi tane heavy plate al, artı sekize atmaya çalış bakalım geçiyor mu? Veya yediye atmaya çalış geçiyor mu? Gibi gibi bir sürü şey yapacağız. Sizlerin yorumları şekillendirecek bunu. Tabii öncesinde videoyu beğenmeniz ve güzel yorumlarınızla destek olmanız gerekiyor. iki yıldır içerik üretiyorum ve bu zamana kadar yarı yolda bırakmadınız. Bakalım bu seri nasıl olacak? Ben çok umutluyum. İlk bölüm çok güzel oldu. İlk bölümün girişini serinin e, oyununu oynadıktan sonra çektim. Çünkü hani tutarsa, içime sinerse sizlerle paylaşmayı istiyordum. Çok güzel bir bölüm oldu. İlerletmeden izleyeceğinize eminim. Güzel bir yere geçin, içeceklerinizi alın ve bana bu keyifli videoda ortak olun. Keyifli seyirler abi. Böyle ümitsiz ümitsiz kestiğim anlarda olur zaten hep. Tam dedim ki hiçbir şey atmayacak. Tak, Traveler sattı. Beklentisiz bir anda. Hatta kamerayı bile açamadım yani. Bir şey atmayacağını biliyordum. Kamerayı bile açmadım. Hatta O B S'yi bile açmadım. Dedim ki atmayacak zaten, boşver. Tam o anda saniyeler kala anca yetiştirebildim. Böyle. <laughs> Evet, şimdi eksiklerimizi almak için birazcık cash'e ihtiyacımız var. Rise Cash almak için de Vatan Game'e giriyorum. Buradan kendime en uygununu alıyorum. Genelde dört bin sekiz yüzü tercih ediyorum. Hem hesaplı hem de yani bonus bakımından güzel. Şuradan ödememizi yapalım. Hemen kodumuz ekrana gelecek. Gayet kolay bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz zaten. Kodumuzu da şuradan alıp oyuna eklediğimizde dört bin sekiz yüz elli R C'miz hayırlı olsun. Eksiklerimi buradan tamamlayacağım şimdi. Pottur falan her şeyi buradan alacağım. YouTube kanalım var benim. Ünlem YouTube yaz. Oradaki videolarda bak, ilk Rise videoma git altlarda. İlk Rise videomdan başla izlemeye. Level kasmaktan farm yapmaya kadar aklına gelebilecek bütün tüyolar var. Güncel haliyle hem de.
Oradan bir şey. Aha al işte buyur. Evet, ilk farm slotumuza geldik. Druid Cyclops'larda farm atacağız. Ben oyuna başladığımdan beri oturup burada doğru dürüst uzun süreli farm atamadım. Bir deneyeceğim. Hem de son halini siz de belki merak ediyorsunuzdur. Şöyle ayarlarımızı yapacağım. Hazır boş bulmuşum diye geldim bu arada. Geziyordum öyle slotları. Ayarı vereceğim. iki yüz kırk bir dakikam var. Yaklaşık dört saat yapıyor. Hatta dört saat bir dakika. Skill'lerim, ayarlarım bu şekilde. Aa, şuradan Flame Rock'ı kaldırmam gerekiyor. Tamam. Burada başlatacağım. dört saat farm atacağım. K S olursa ya bilgisayar ara sıra bakacağım tabii ki de. Üzerinde bir şey yok. Üzerinde para da yok. Tamamen sıfırdan bakalım ne kadar bırakacak hep beraber göreceğiz. Hafta sonu olduğu için genelde A F K bırakıp gitmişler ve ölmüşler. Gelirlerse artık K S atacağız. K S'leşeceğiz. Çünkü kimsenin slotu değil biliyorsunuz. Bana da gelecekler K S'ye muhtemelen. Bu şekilde kesiyor. Zorlanmıyoruz. Elimizden geldiği kadar dört saate tamamlayıp sonrasında belki de gücüm kalırsa bir saatte elden farm atarım. beş saate tamamlarız. Giriş olarak bir dört saat farm atalım da oto atakla. Bakalım artısı eksisi neymiş hep beraber görelim. Zorlandığını söyleyemem. Ara sıra gelip bakmam gerekiyor. Çünkü sıkıntılar yaşayabiliyor bazen program. Yani Row Assistant. Bakacağız ne olacak. Menzilin dışına çıkarsa yeniden ayarlamalar falan yapacağım. Drop atar umarım bir tane. Hani saatte bir tane mino falan alabilsek çok çok güzel upgrade için bir şeyler çıkar ama duruma göre hayal kurmayalım şimdi. Devam edelim. Şimdi sizin başınıza geldi mi hiç bilmiyorum ama şu bir dakikalık sahne içerisinde göreceğiniz olay benim başıma iki üç kere geldi. Biraz önce Guardian Shield attı bana. Sonrasında birkaç dakika içerisinde mesela eskiden şöyle olmuştu. O, veteran orklarda mı ne kasıyordum? Öyle bir yerde kasıyordum. Bir tane Excalibur aldım. Aynı mobtan sonra hemen bir tane daha aldım. Arkasından bir sonraki mobtan tekrar aldım. Yani arka arkaya üç kere aynı silahı aldığımı hatırlıyorum. Şimdi de bu kesitte böyle oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizin başınıza geldi mi bilmiyorum. Yorum kısmında yazabilirsiniz. Hatta yazın çünkü bug mı değil mi ben çözemedim. Bazen böyle bir dakika içerisinde aynı item'ı pat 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 arka arkaya atıyor. Hani şimdi Guardian Shield aldık mesela. İki mob sonra bir tane daha aldık. Birazdan göreceksiniz. Bir mob sonra belki iki mob sonra bir daha alacağız. Bunun ben bir R N G sisteminde bir açık olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü garip bir şekilde arka arkaya gelmesi çok tesadüf olmayabilir. Hani bir sürü drop atarken nasıl oluyor da çat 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 <laughs> arka arkaya üç tane kalkan atabiliyor. Açıkçası bilmiyorum. Kötü bir şey mi iyi bir şey mi onu size bırakıyorum. Evet kıymetli dostlar, bir saatlik farmımızı tamamladık. Bu süreçte iki tane Rogue ve Warrior olmak üzere parça parça donlu kaldık. Heavy plate'leri basacağız demiştik. Bir tane Epic S C aldık. Ufak tefek takılar çıktı. Bunları falan sattım. Hani eşyaları da satıyorum ben. Vendorlıyorum direkt. bir M iki yüz K paramız oldu. Ee, bir tane S C'miz oldu. Hadi bunu dört yüz elliden sattık diyelim. bir altı yüz elli. En fazla bir yedi yüz falan kasmışız. Drop atmadığımız evrende ancak parasını çıkarıyor. Masraflarımızın parasını çıkarıyor diyebiliriz. Bakalım. Evet, bir saat daha bitirdik ve bir tane bile S C veya Mino alamadan devam ediyoruz. Sadece gold kastık. Farm'a devam.
Evet, şimdi üçüncü saatimize gireceğiz. Fakat K S'leşmeler falan var. üç kişi gelmiş, benim çar durmuş. Buff attıktan sonra bug'a giriyor biliyorsunuz bazen. Karakter durmuş. Onlar da boş sanmışlar herhalde, bilmiyorum, ya da direkt K S'ye girdiler. Ben geldiğimde bütün çarlar benimki dahil atak yapıyordu. Birazcık K S'leşeceğiz. Üçü bir arada mı bilmiyorum. Klanları galiba ikisinin bir, bir tanesi onlardan ayrı olabilir, olmayabilir. Tam olarak bilmiyorum. Şu an üç versus bir atıyoruz. Kutular bizde. Tek başıma alabiliyorum. İkisi oto atakta onları ben elle kesiyorum. O yüzden avantajlı gibi görünüyorum ama sonuçta üçü de aynı anda vurunca benden fazla vurmaları gerekiyor. Bilmiyorum, atakları düşük de olabilir. Ellerindeki şu an yanmıyor. Artı altı falan olabilir. Birazcık K S'leşeceğiz bakalım. Evet. on dakikanın ardından yaklaşık son arkadaş da gitti diyebiliriz. Çünkü atak yapmıyor uzun zamandır. O da yok oldu, evet. Etkine de gitmiş olabilir, bilmiyorum. Kutu alamayınca terk de etmiş olabilir. Ama hani kavgasız gürültüsüz oldu. En azından slotumuzu koruyabildik. Birazcık daha farm atacağım. Bir saatimiz daha var. Bir saat daha farm attıktan sonra göreceğiz bakalım neler olacak. Ara ara K S'ler geliyor. Ben videoya girmiyorum. Basit K S'ler geliyor. İşte on dakika bile durmuyor adam. Alamayınca gidiyor. Onları girmiyorum. Elle kestiğim için belki oto atan süresi birazcık daha kalacaktır. Onu nasıl değerlendireceğiz bilmiyorum. Devam edelim bakalım. Bu arada ne olur ne olmaz diye klandan bir arkadaşımı da çağırdım ben de. Hani en azından üç versus ikide alırız diye düşündüm. Çünkü tek başıma oluyordum ama hani Levo'da gelsin dedim. Scott Roger'a da buradan selam olsun kardeşim. Evet, yine bir on beş yirmi dakika sonra tekrar bir K S geldi. Bu sefer tek kişiler. Bakalım ne olacak diye düşünürken tam da bu anda bir tane daha kestik ve Mino'muzu aldık. Demek ki bu arkadaş gelse o mobu kesse bizim saatlerdir yaptığımız farmın içinden geçip tek mobda alacak. Yani işte farm olayı bu yüzden sıkıntılı bu oyunda benim açımdan. üç dört saat kasıyorsunuz, sizden sonra gelen kişi tak tak arka arkaya da alabiliyor. Yani K S atmasan daha tatlı olur falan dedim ama o da ben de çalışayım çalışayım muhabbeti yaptı. Önemli değil, K S'leşeceğiz. Sinirlenmemek lazım. Tilt olmayacağım ben. Uzun süre farm atmaya ayarladım kendim. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Devam. Evet dostlar, dört saatlik farmımız bitti gördüğünüz üzere. İki kere falan crash yedim. Videoda paylaşır mıyım bilmiyorum. Belki paylaşırım crash yedim sahneleri. Bazılarında tam kutu açılacakken <laughs> crash yedim. Muhtemelen bir bok atmamışlar ama olsun. Her neyse, tabi bu zaman zarfı içerisinde gördüğünüz gibi elli altı dakikamız kalmış. bir saatte K S'leşmelerle uğraştık. Yani kimisi geldi üç çar koyup K S atmaya çalıştı gitti. Kimisi geldi iki mage üç mage olup hani kesmeye çalıştı slotu gitti. Arada baktığımda gördüm. Bazen K S attıklarını gördüm. Hani geç gördüm, birazcık kutu falan triklemişler. Umarım drop almamışlardır. Aldılarsa da artık sağlık olsun. Bu saat içerisinde dört M nakit, bir tane Mino, iki tane Epic S C ve bu tarz çöplerden aldık. Şunları upgrade yapacağım videonun sonunda. Fire'lar falan. Şunlar zaten gördüğünüz gibi videoda satıyorum N P C'ye. Bakalım bugünün videonun sonunda karı ne olacak bilmiyorum. Birazdan slot arkadaşa bırakacağım. Hatta bırakalım. O da kasmaya başlasın kendisi.
Yani farm olurken K S oluyor maalesef. Çirkefleşmeye de gerek yok. Solo farm atıyorsanız bu tarz şeyler karşınıza geliyor. Bazen üç versus bir attık, yani üç kişi slot alamadılar. Bazıları geldi. Hani birazcık durmuş, ben tekrardan elle kasmaya başlayınca kutu alamadılar, gittiler. Bu tarz şeyler oluyor. Önemli olan mentali koruyup farm atabilmek. Olmazsa da slot değiştireceksin. Yapacak bir şey yok. Bu saate kadar kastık. dört saatte aldığımız burası. Hesabını kitabını yapalım. Bir şurada bakayım ne kadarmış önce. Mino'nun fiyatı. Mino yazsak. Lan Mibo değil. Bu ne lan böyle İbo gibi. Mino. Acaba tanesi kaç para? on M falandır muhtemelen. En baba. yedi yedi yüz elli bayağı düşmüş. Tahmin ettiğimden çok daha düşmüş. Şöyle buradan da bakalım. altı yedi yüz diyor oğlum ya. Çok düşük lan. Hani mutlu olmak için yeterli bir para değil. yedi M buradan. dörder yüz K bunlar desek, hatta dört yüz ellişer K dokuz yüz. yedi dokuz yüz öldü adam bu arada, üzdü. yedi dokuz yüz. dört M'den nakit. on bir dokuz yüz, yüz K'da burada on iki M. Hani on iki M para kasmışız dört saatte. Saatlik üç M. Benim har- harcadığım masrafım yaklaşık tanesinden bir M falan düşsek saat olarak. Yani yedi sekiz M para kasmışız dört saatte. Çok mu? Değil. Keşke birazcık daha drop atsaydı. Hani iki üç tane mino atsaydı belki kurtarırdı ama maalesef. Tabi burada zaten videoda görmüşsünüzdür. Bir tane Swiftness Pendant vardı. Onu sattık. Oradan biraz para geldi. doksan M'e, hatta seksen beş M'e bir arkadaşımızla seksen beş M'e Traveler Pendant sattık. Solo Dungeon'dan düşen. Yani bu videoda güzel farm yaptık ama hani şu kısım birazcık üzdü açıkçası. Tabii ben yine devam edeceğim. beş saate belki de on saate tamamlarım burayı. Boş bulabilirsem. Şu en azından şunu bitiririm. Hani beş saate tamamlarım videonun başlığı için. beş saat içerisinde bir tane daha atarsa belki birazcık kurtarabilir. Şu an çok mutlu edecek bir farm oranı değil. Şunları upgrade ederiz. Belki oradan bir artı altı artı yedi geçirirsek birazcık daha yüzümüz güler. Ama tabii ki de üzülmek yok. Slotların hepsini deneyeceğim tek tek. Bu seri çok güzel bir seri olacak. Hepinizin tüm slotlar hakkında bilgisi olacak. Devam edelim bakalım neler olacak ileride. Evet, şimdi geldik en sevdiğimiz yere. Upgrade bölümüne. Bu bölüme kadar kastığımız slotlardaki farmlarda elde ettiğimiz dropları upgrade yapma kararı aldım. Pazara koyacağım zaman para etmeyecek çünkü biliyorum. Şuradan belli miktarda bir bakalım, şöyle bir sayıyorum. Tamam. Yaklaşık yüz tane daha mı alacağım? doksan tane daha alsam herhalde sorun çözülüyor. Aynen, doksan tane daha aldık mı on M sekiz yüz K para vermiş olduk. Ee, masrafımız şu anlık on Mino ile falan beraber yirmi M civarı bir masrafımız olacak. Geri kalanları potçuya satacaktım. Satmayacağım. O yüzden bakalım. Şimdi şu item'ı bir gösterelim öncelikle.
Tamam. Ee, buradan artı altıya yürümeye çalışacağım. Yeteri kadar miktarda artı altı geçerse kar kardır deyip satmaya çalışacağım. Şunları da bu arada hızlıdan artı üçe bir pompalayalım. Hani eğer ki olur da geçmezse bu sefer yediye yürüyeceğim azalmışlardan. Atıyorum on tane geçtiyse satarız altıları. Ama on taneden az olursa muhtemelen gider direkt yavaştan yediye doğru yürütürüz. Bir şey düştü bu arada ama inşallah ev yıkılmıyordur. <laughs> Ev yıkılırken upgrade yapıyoruz, düşünsene. <laughs> Neyse, hızlı hızlı bunları üç dört yapalım. Sonrasında tekrardan beraber olalım. Evet, dörtler başarılı. Şimdi sıra beşlere geldi. Şöyle göstereyim size. iki tane fire verdik galiba dörde basarken. Geri kalanlar hep dört oldu. Beklediğimin birazcık üzerinde oldu açıkçası. Şimdi bunları sıradan beşe basacağız. Bakalım beş ne kadar geçecek? Önemli olan beşler. beşten sonrası birazcık daha kolaylaşıyor işlerimiz. Çünkü hedefimiz altı. Eğer altı yeterince gelmezse yediye doğru yol alacağız bakalım. Güzel gidiyoruz. Evet, beş ve altı kısmını birazcık daha hızlandıracağım. Hani buralar sıkıcı olabilir çünkü bayağı item var ve hem beşe hem altıya basmak izlerken yoracaktır. Ben de açıkçası o arada konuşacak hani ne olabilir ki? Upgrade yaparken canlı yayında olsak konuşulur ama tek başımayım şu an. Sizler <laughs> izliyorsunuz ve canlı değil. O yüzden soru cevap da olmadığı için maalesef hızlandırılmış şekilde yapacağız. Buradaki itemların kaderi her şeyi belirleyecek. Eğer yedi sekiz tane üzeri çıkarsa, yani hani on diyordum da umudum kalmadı artık. yedi sekiz tane üzeri heavy plate tarzı işte rare item çıkarsa pazara koyacağız. otuz kırk hem para yapacak onlar da. Ama ola ki yani daha az çıkarsa yediye gideceğiz demiştik. Şu an durum yaklaşık oraya doğru gidiyor. Siz de anlıyorsunuz zaten artık. Artı yediye yol göründü gibi. <laughs> Devam abi. Evet, şimdi camp değiştirip tekrardan artı yediye basmak için bir çanta yapma kararı alacağım. Evet, geldik tekrardan. Şimdi üzerimizdekilere bakalım. Nelerimiz var demiştik. Şöyle bunları koydum. Artı altılar, bir tane kalkan koydum. Bunu bir M'ye almıştım. Takarım kullanırım falan diye. Ama artı beş falan yapsam güzel olacak gibi. Artı üç yaptık bunu. Şimdi eklememize devam edeceğiz. Önce staff'tan başlıyorum. Yansın, diğer parçalar yavaştan gelsin diye. Şunu bastım. Hazır hissettiğimde gömdüm ve karasulara doğru devam etsin <laughs> derken artı yedi oldu. Güzel abi, güzel güzel güzel. Şimdi ikinci parçamız ne olacak? Önemli olan bu. Aslında canlı yayında olsak ve size sorabilsem keşke. on beş yirmi M yapıyor bu. Şu anki masrafımızın belli bir bölümünü, hatta büyük bir bölümünü çıkardı diyebiliriz. Bunlar kalsa mı? Hiç yapmasak mı? Gerçi girdik bir kere bu işe ya. Girdik değil mi bu işe? Devam edelim bence. Bunları falan basarak katlama şansımız olabilir. Şeytan git. Gel abi, devam. Neyse. Bunu da yollayacağım. Eğer bu da artı yedi olursa dururum ama.
Hadi bakalım. Bu arada armor shard almam lazım, bir dakika. Şimdi armorları basacağız. Sonrasında staff, sonrasında kalkan, en son artık o da yanarsa Mino. Ya bir kere preview'ledim. Siz de zaten saçma buluyorsunuz. Çoğunuz yorumlarda yazıyorsunuz. Preview olayının şans veya işte ucube hurafesi olduğunu düşünüyorsunuz. Yandı. Güzel. Donlukta sıra. <clears throat> Şimdi donluğu basacağım. Eğer ki geçerse duruma göre bir hesap kitap yaparız. Hissettiğimde bırakıyorum. üç, iki, bir, go. O da geldi. Çok iyi. Tamam, şu an minimum on beş on beş otuz diyerek üzerimizde de altı M var zaten, on yirmi M harcamış olsak on M kârdayız. Üzerimizdekileri hiç saymıyorum. Yani yirmi M yüzde yüz kârdayız. Şunların yandığı bir evrende. Şunu da yavaştan göndereceğim. Arkasından Mino'yu basacağım yanarsa. Yavaştan salladım. O da geldi, dört oldu. Bakalım. Şimdi eğer kalkanda yanarsa yavaştan yolluyorum. Saniyelere bakıyorum. Hissetmedim, bir saniyede bıraktım. Ve o da yandı. Şimdi sıra kalkanda. Bir kere pref kalkan göründüğü gibi bastım. O da beş oldu. Bunun da fiyatı muhtemelen on beş M civarı. Herhalde burada kalsak yeterli. on beş otuz kırk beş. Mino da o civarlarda yapacak. elli beş altmış M civarı bir upgrade ile ayrılmış olduk. En kötü ihtimal kaba hesapla otuz beş kırk M para alıp çıktık buradan. E, bereket versin. Upgrade'imizin burada sonuna gelelim. Bunların hesabını kitabını yapalım mı? Şöyle bir A H'den bakalım fiyatları neymiş, hep beraber görelim. Evet, şöyle Mino'ya bir göz atalım. Artı dördünün ortalama fiyatı neymiş? Hem auction hem de normal pazara bakacağım. Fiyatlar farklılık gösterebiliyorsunuz. Yani ortalama on on iki M civarı diyebiliriz. on iki M'miş zaten. Bir sonraki Necro. Necro'nun da fiyatı Fire Damage en yüksek olanı. O yüzden Fire'a bakacağız. yirmi ikiye burada. otuz bire de burada. Yani ortalama yirmi yirmi beş M civarı diyebiliriz. Zor'da on iki M'den son. Bakalım ne kadar. on iki sekiz yüze gördüm. Daha aşağısı var mı? Yok. on iki sekiz yüzmüş. Donluk bug'a girmiş. Donluğu bulamıyorum. Onun yerine gördüğünüz gibi bakıyorum. Yani iki tarafta da yok. Olmaması imkansız ama bulamadım. Onun yerine göğüslük de eşdeğer zaten. Göğüslüğü yazalım. Warrior göğüslük. Onun da artı yedisinin fiyatı şuradan artı yedi nerede nerede nerede? on dokuz düşüyor. on yedi, on yedi M civarıymış. Yani bizim totaldeki karımız bu videoda altmış M. Yani bu upgrade'de daha doğrusu. Tabi bizim sattıklarımız var. Oyunun başında düşürdüklerimiz var. Bölümün başında Traveler's Pendant seksen beş M. Burada bir otuz beş M paramız var. yüz yirmi M civarı buradan kazandık zaten. üç M'de kutu var. yüz yirmi üç M. Yani yüz yirmi üç M'in üstüne altmış M, hadi altmış M'in yirmi M masraf diyelim, kırk M.
Yani yüz kırk yüz elli M para kasmışız bu bölümde. Tabi şimdi şöyle bir şey var. Bu bölüm bir bölümlük değil. Bir günlük değil. Bir bölüm nereden çıktı? Bir günlük değil. Şunları yavaş yavaş toplarken. Yani ben şu an bu videoda çektiklerimin hepsini toplamda dört beş günde yaptım. İşte solo'dan, dungeon'dan aldığım bir gün. Ertesi gün gittim Oracle'da farm attım. Soothsayer'da farm attım. Oradan çıkan takı bir gün. Yaptığımız upgrade bir gün. Farm aynı şekilde bir gün. Tarihlerini keşke gösterebilsem ama işte. Evet kıymetli dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Yorumlarınızı kesinlikle merak ediyorum. Seri hakkındaki fikirlerinizi, tavsiye ve önerilerinizi yazmayı unutmayın. Abone değilseniz kanala buyurun. Beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.